Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cümleten selamun aleyküm. Allah Celle Celaluhu sohbetimizi hayırlı, bereketli, istifadeli eylesin. Rızasından ayırmasın. Bugün ilmin öneminden bahsetmek istiyorum. Her şeyde ilim gerekli. Bilinçsiz iş yapmak hiç bir fayda getirmez. Her güzel iş bilinçli olmalı. Fakat güzeller güzeli, olmazsa olmaz din işi ise mutlaka bilinçli olması gerekiyor. Bunun için de ilim gerekiyor. Mesela Hazreti Ali radıyallahu anh der ki, El mer'u aduvun lima cehile. Kişi tanımadığının düşmanıdır. Tanıdığını sever, tanımadığına yabancı durur, düşman olur. Kişi tanımadığının düşmanı olur. Eğer biz Allah'ı gereği gibi seviyor olsaydık, her yönüyle tam tanıyabilmiş olsaydık, İslam'ı en mükemmel şekliyle bilebilseydik, Allah'ı, peygamberi, dini, diyaneti çok farklı bir şekilde sevecektik. Belki Allah deyince o anda kalbimiz ürperecek, gözlerimizden yaşlar dökecektik. Nice insanlar var Allah'ı tanımıyor, sevemiyor. Tanımadığı için sevemiyor tabii. Belki tanısalar sevecekler. Bizim de suçumuz var, tanıtamadık. Peygamber Efendimiz'i tanımadıklarından dolayı sevemeyen birçok insan var. Halbuki onun ahlakı en azgın düşmanlarını bile hayran bırakıyordu. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. O en yüce bir ahlak üzereydi. Dolayısıyla insan ilim, irfan sahibi olmalı. Sürekli ilmini artırmaya çalışmalı. Öğrenmeli, öğretmeli, yaşamalı, yaşatmalı. Zaten bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun en yüce kulluk olduğunu söylüyor. Ve ne diyor? Men alime ve amile ve alleme yud'a fi melekutus semavati azima. Kim öğrenme derdinde olursa, öğrenir, öğrenmeye çalışırsa, öğrenebildiklerini de yaşantıya dökmeye, uygulamaya çalışırsa, ve sonra başkalarına da anlatmaya, örnek olmaya çalışırsa, bütün semalardaki o yüce melekler bu yerdeki kişiyi, kimse o Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma kimse, onu diyor yud'a azimen, büyük zat olarak adlandırırlar. Büyük zat olarak çağırırlar birbirlerine söylerken. Hani biz diyoruz ya Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Onlar da Hazret, büyük zat, muhterem zat olarak adlandırırlar, çağırırlar diyor. Demek ki yerlerde göklerde Allah'ın sevgili kulları tarafından büyük zat olarak görülmek istiyorsak, başta Allah ve Resulü tarafından yüce olarak kabul edilmek istiyorsak, ilimle, irfanla yücelmeye çalışacağız. Ki bu dinin ilk inen ayeti kerimesi de hepimizin bildiği gibi İkra, oku. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Bütün faydalı ilimler aslında Allah'ın isimlerinin birer tecellileridir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Talebul ilmi faridetun ala kulli müslimin ve müslimet. İlim talep etmek, peşine düşmek, araştırmaya çalışmak, ona istekli olmak. Bütün Müslümanların üzerine, kadın erkek bütün Müslümanların üzerine farzdır. Tabi farz olan ilimler başta itikad ilimleridir. Akide diyoruz. Olmazsa olmazlar, yani inanç bilgisi. Dinin temelidir. Allah'a inanacağız ama nasıl Allah'a inanacağız? Bugün Müslümanların içerisinde onlarca mezhep var. Fırakı dalle, sapık mezhep. Hepsi Allah'a inanıyorlar. Ama nasıl bir Allah inancı var onlarda? Nasıl bir Allah'a inanıyorlar? Peygambere inanıyorlar ama nasıl bir peygamber inancı var? Ahirete inanıyorlar ama nasıl bir ahiret inancı var? Dolayısıyla itikat ilimleri olmazsa olmaz. Hatta Müslümanların dışında da Hristiyanlar da Allah'a inanıyorlar, Yahudiler de Allah'a inanıyorlar ama nasıl bir Allah inancı var değil mi? Onun için itikat temeldir. Olmazsa olmaz. Neye inanacaksın, neye inanmayacaksın? Neye nasıl inanacaksın, neyi nasıl reddedeceksin? Hepsi itikat ilimlerinde, akidede. Sonra ne farzdır itikattan sonra? İtikadı bildikten sonra ayrıca efendim farz olan ameller geliyor. Amellerin farz olanı. Mesela namaz kılacaksın. Ama en azından asgari olarak bu namazın kabul edilmesi için şartlar nelerdir? Rükünleri nelerdir? Olmazsa olmazları değil mi? Temelini bilmek lazım.
Namazın şartlarını falan bilmeden ya da abdestin şartlarını bilmeden, abdest almayı bilmeden, guslün şartlarını bilmeden, gusledemeden hangi ibadet edeceğiz? Hac kendi üzerine farz olan kişi, farz durumuna gelmişse, şartları uymuşsa artık ona da hac ile ilgili asgari bilmesi lazım gelenleri öğrenmesi, onun talebi, talep etmesi onun için de farz olmuştur. Kendisine zekat farz olan, verme mükellef olan yani kişi asgari bilmesi lazım gelen şeyleri de yine bilecek. Oruç tutacak insan da neyin orucu bozacağını, neyin bozmayacağını asgari bir şekilde bilmesi de yine farzdır. Bunun dışında bazı hayati konuları bilmek insana farzdır. Veya mesleki konuları asgarisini bilmek farzdır. Söz gelimi bir doktor hayatla ilgili işler yapıyor değil mi? Hayat memat meselesi deriz ya. Memat ölüm demek biliyorsunuz. Öyleyse bir doktorun asgari bilmesi lazım gelen şeyleri bilmesi, mesleğinin inceliklerini öğrenmesi şarttır, farzdır. Bilmezse bir insanın hayatına mal olur ki cinayet işlemiş olur. Veya bir mühendis diyelim, inşaat mühendisi. Bina yapıyor koskoca. İçine insanlar dolduruluyor. Eğer bu mesleğinin inceliklerini bilmezse, ona göre güvenli bir bina inşa etmezse, güvenli bir bina inşa etmek için gerekli olan bilgi donanımına sahip olmazsa, bu da cinayet işlemiş olur. İnsanların canına kastetmiş olur. Bir subay askeri bilgileri bilecek, savaş taktiklerini, stratejilerini bilecek ve askerlere öğretecek. Yoksa mukaddesatı nasıl koruyacak değil mi? Yani demek ki hasılı mesleki bilgilerin de farz olan kısımları var. Tabi bu ilimleri de bilmek hepimizin üzerine borç olduğu gibi sonra öğrendiklerimizi de yaşamaya çalışmak. Bilmek yetmiyor, bir de yaşamak lazım. Tamam, namazın nasıl kılınacağını biliyorum. Kıl, kılmıyor. Bu neye benzer? Ben yemek yemenin ne güzel olduğunu biliyorum. Su içmenin güzel olduğunu biliyorum. Sağlıklı beslenmenin nasıl olduğunu biliyorum. Peki uygulamaya gelince yok. Ekmek demekle karın doymuyor. Su demekle susuzluk gitmiyor. Değil mi? Hem öğreneceksin hem de onu uygulayacaksın, yaşayacaksın, başkalarını yaşatacaksın. İşte bu insan diyor, Yud'a fi melekutus semavat azima. Öğrenen, öğrenmeye çalışan, öğrendiklerini yaşamaya çalışan, başkalarına da anlatmaya çalışan, dilinin döndüğü kadar işte bu insan bütün melaike-i kiram tarafından yüce insan, büyük insan olarak adlandırılır. Yarın mahşerde de öyle muamele görür. Öyle saygın kişi olarak VIP salonlarına alınır tabiri caizse. Very important person var ya İngilizce'deki. En yüce insanlardan olur. En önemli şahsiyetlerden olur. İlim Allah'ın sıfatı. Allah'ın Alim ismi var. Alim, her şeyi bilen, bütün incelikleriyle her şeyi bilen demektir. Alim denmez Allah'a. Çünkü alimlik sonradan elde edilir, sonradan olur. Allah'ın bilgisi ise sonradan olmaz, o kendindendir. Her şeyi bilir. Onun için Allah Celle Celaluhu'nun ismi Alim'dir, her şeyi bilen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, Evhallahu ila İbrahim'e. Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Buyurdu ki, Ya İbrahim, ey İbrahim, ene alimun uhibbu kulle alim. Ben alimim, her şeyi bilenim. Alimleri, ilim peşinde olanları da çok severim. Demek ki mahbubiyet, Allah'ın sevgisi denilen makamı ihraz etmek için, kazanmak için ilim peşinde koşmak lazım. En az karisiyle hiç değilse bir şeyler yapmaya çalışmak, ilim talep edenlerden olmak lazım. Talebul ilm minel mehd ilel lahd buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu dinin gösterdiği hedef beşikten mezara kadar bir şeyler öğreneceksin. Yani ölünceye kadar bir şeyler öğrenmek gerekiyor. Yeter deme yok. Bana artık gerekmez demek yok. Çünkü ilmin sonu yok. Kur'an-ı Kerim Yusuf Suresi 76. ayet-i kerimede buyuruyor ki ve fevve kulli zî ilmin alim. Her bilenin üzerinde bir başka bilen vardır. Her bilenin üzerinde bir başka bilen vardır. İlmin sonu yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ilmi değil mi? Bütün Müslümanların ilminden, bütün melaike-i kiramın ilminden daha ötedir. Onun da ötesinde Allah Celle Celaluhu'nun ilmi sonsuzdur. Yani biz ebedlere kadar yaşayacağız cennette ama sürekli ilmimiz artacak. Sürekli ilmimiz artacak. Sürekli sonu yok bu ilmin. Sonsuz. Ama payımız büyük olmalı. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadayken ilim peşinde koşup alimlerden olanlar ahirette de alimler olacaktır diyor. Bildiği kadarının alimi olanlar, bildiği kadarının bilgini olanlar Ahirette de o seviyeyi devam ettirecek, o hızı, bilme hızını devam ettirecek. Onlar öbürlerinden daha önde gideceklerdir. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bilemedikleri sürprizlerle karşılaştıkları zaman ki Allah Celle Celaluhu ahirette sürekli sürprizler yaşatacak. Sürekli sonsuzlara kadar. Kudretini gösterecek, rahmetini gösterecek, nimetini, ihsanlarını, eserlerini gösterecek. Anlayamadıkları şeyleri insanlar bu dünyada nasıl bilenlere gidip soruyorlar. Ahirette de gidip onlara soracaklar, bilenlere soracaklar diyor. Çünkü onlar daha önde olacaklar. Onlar dünyada önde, anlayışta önde oldukları gibi ahirette de önde olacaklar. Fes'elu ehle zikr in kuntum la ta'lemun diyor Kur'an-ı Kerim. Hep sormayı, araştırmayı, öğrenmeyi bize emrediyor, bize tavsiye ediyor. Bu en yüce payedir, ilim payesi. Nasibimizi Rabbim bol etsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim peşinde olanların, alim olanların, bildiği kadarıyla alim olanların mükafatlarını öyle sıralıyor, öyle anlatıyor ki inşallah bunları sohbetlerimizde anlatmaya çalışacağız. Tabi bazıları diyebilir ki bazı hadis-i şerifler ilim talep edenlerle alakalı direkt gösteriyor. Kelimeler, cümleler onu gösteriyor hadislerdeki ama bazılarında alimler için söyleniyor. Şunu da unutmayalım ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki el alimu vel müteallimu şerikani fil ecr. Mükafatlarda alimler ve müteallimler, öğrenmeye çalışanlar, öğretenler ve öğrenmeye çalışanlar ecirde, ücrette, mükafatta ortaktırlar. Dolayısıyla aynı mükafatları seviyesine göre, derecesine göre, ihlas ve samimiyetine göre, aşkına, şevkine göre değil mi? Yaşantıya dökme derdine göre ne olacak? Aynı sevabı ilim öğrenmek için çalışanlar da alacak. Onun için el alimu vel müteallimu şerikani fil ecr ve la hayre fi sairin nas. Öğretenler ve öğrenenler o mükafatlarda, o yüce payelerde ortaktırlar. Ve la hayre fi sairin nas. Diğer insanlarda ise pek hayır yoktur. Yani ilim öğrenme derdinde olmayanlarda hayır yokmuş. Öğrenme derdinde bir şeyler daha öğrenebilir miyim? Dinimin inceliklerini öğrenmek için bugün de ilmimin üzerine, ilmi dağarcığımın üzerine bir şeyler katabilir miyim? Dünkünün üzerine bir şey katabilir miyim? Derdinde olanlar yüceldikçe yücelecekler. Bunlar ilim peşinde olanlar sınıfından o kategoride yarın ahirette dirilecekler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela bir hadis-i şerifinden buyuruyor ki يَسْتَغْفِرُ لِلْعَالِمِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Yerlerde ve gökte olan bütün mahlukat, inançsız insanlar dışında bütün mahlukat, özellikle insanlar dışındakini söylüyor, kastediyor.
Hatta nemlete fi cuhriha. Yuvasındaki karıncalara kadar ona dua eder. İlim peşinde olanlara, alimlere, bildiği kadarıyla öğrenmeye ve öğretmeye, yaşamaya çalışanlara, ilimle iştigal eden, meşgul olanlara ne yaparlar? Yestağfiru, mağfiret dilerler. Dua ederler. Onlara dua ederler. İlim peşinde olanlara dua ediyorlar. Kimler? Hatta nemlete fi cuhriha ve hatta'l hute fil bahr. Denizdeki balıklara da varıncaya kadar. Yani yuvasındaki karıncalara varıncaya kadar, denizlerdeki balıklara kadar ilim peşinde, hayır peşinde olanlara dua etmeyi Allah ilham eder. Başka bir hadis-i şerifte de şöyle buyuruyor. İnna Allaha ve melâiketehu ve ehlus semavat ve ehlul ard yusallûne alâ muallimin nâsil hayr. Allah, peygamberler, melaike-i kiram, gök ehli, yer ehli, cansız mahlukata varıncaya kadar dua ederler. Allah rahmet eder. Diğer mahlukat ise dua eder, mağfiret talep eder. Kim için? İnsanlara veya diğer mahlukata hayırlı olmak için çalışanlara, ilim öğrenenlere ve öğretmeye çalışanlara. Bir de şunu unutmamak lazım. Alim alim diyoruz da sonunda yoktur diyoruz ya. Aslında hepimiz hem alimiz, bildiğimizin alimi, bilmediğimizin de talibiyiz. Talip, talep eden, peşine düşen, arzulayan, istek yapan demektir. İlim talebi içerisinde olmak lazım. Herkes bildiğinin alimi, bilmediğinin de talibi. Her şeyi herkes bilemez ki. İlmin sonu yok dedik. Sonuna kadar, son nefese kadar değil. Ahirette de ilimler sonsuzlara kadar devam edecek ilim öğrenme. Dolayısıyla herkes her an, biz ömür için söyleyelim, dünyadaki ömür için, ömrümüz boyunca hem bildiklerimizin alimi ya da muallimi, öğreticisi, bilmediklerimizin de talibi, müteallimiyiz, öğrenicisiyiz, ilim öğrenme derdinde olanız. Yani hem öğreneniz hem öğreteniz. Bildiklerimizi bu tarafa atıyoruz, bilmediklerimizin de peşinden koşuyoruz. Acaba daha fazla yok mu diyoruz. Helmin mezid ufkunda koşuyoruz. Helmin mezid, helmin mezid, daha yok mu, daha yok mu? Aşklı, şevkli olmak ve doyumsuz olmak. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem len yeşbe'a müminun min hayr hatta yekune muntahahul cennet. Mümin hayra doymaz diyor. Mümin hayırlı şeylere doymaz.
Sonu cennet olana kadar hayra doymaz. İlme doymaz, irfana doymaz, hayırlı işler yapmaya doymaz, Rabbin rızasını kazanmaya, dini öğrenmeye ve öğretmeye doymaz. Rabbin rızası için daha fazla şeyler yok mu der, dertlisi olur. Helmin mezitleri daha yok mu? İşte bunlar mahlukatın en hayırlılarıdır. Peygamberimiz ne diyor? Mümin hayra doymaz. Sonu cennet olana kadar. Ben doydum hayra. Ben işte hayır peşinde değilim, ilim peşinde değilim, irfan peşinde değilim diyorsa bir insan, o zaman imanı kamil değildir bu hadis-i şerife göre. Çok yetersiz bir imanı vardır. Çok cılızdır, Allah hidayet nasip eylesin. Demek ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki mümin hayra doymamalı. Minel mehd ilallah, beşikten mezara kadar bir şeyler öğrenmenin derdinde olmalı. Hatta ilim ana karnında başlıyor. Allah öyle kodlamış. Değil mi? Bazı bilgiler yüklenmiş olarak geliyoruz. Veya hayvanlar için bile arı, karınca, değil mi? Yuva yapmasından tut da efendim mesela arı bal yapması. Değil mi? Ve evhâ rabbuke ilen nahl diyor. Allah arıya vahyediyor. Allah onu kodlamış. Bal yapacak şekilde. Kim öğretti ona? Demek ki daha dünyaya gelmeden kodlarında var. Tavuk yumurtlaması veya ördeğin çıkar çıkmaz yumurtadan hemen denize gitmesi. Gri deniz kırlangıçları mesela yumurtadan çıktıktan hemen birkaç dakika sonra uçmaya başlıyorlarmış. Bir bilimsel dergide okumuştum. Ve 5 senede hiç konmuyorlar yere. 5 sene. Kim öğretti bunlara uçmayı? Yani beşikten mezara kadar dediği Peygamberimizin insanın ilimsiz durmayacağını, son nefesine kadar ilim peşinde koşması lazım geldiğini söylüyor. Peygamberimiz bir başka hadis-i şerifinde bu ilim peşinde koşanların, öğrenmek için çırpınanların, kulaktan dolma bile olsa ilmini artırmaya çalışanların mükafatının yüce olduğunu, onu yüce meleklerin çok sevdiğini anlatırken buyuruyor ki: İnnel melaikete tada'u ecnihataha li talibil ilm rıdan bima yesna'un. İlim talep edenin, ilim öğrenmek için çırpınanların, kitap okuyarak ilim öğrenilir, dinlenilerek, sohbet dinlenilerek değil mi? İlim öğrenilebilir. İlim öğrenmenin çeşitli yolları var. Hatta ilim artık bir tıkın ucunda ya, bir tık kadar yakın cebimize inmiş ilim. Yeter ki doğru tercih yapalım. Ne diyor? İlim öğrenmek için çalışanların, ilim peşinde olanların üzerine melekler kanatlarını gererler. Onların önlerine kanatlarını sererler. Yani insanların önüne kırmızı halılar serilir ya, şerefli bir durum olduğundan dolayı onları teşrif için, şereflendirmek için.
Adeta melekler de bu şerefli vazifeye, ilim peşinde koşmaya çalışanlara, öğrenmek için çapına göre, kendi durumuna göre öğrenmek için çalışanlara ne yaparlarmış? Melekler çok ilgi gösterir, onları çok sever, onlara mağfiret duasını hiç eksik etmezmiş. Demek ki yerdekilerin, göktekilerin, bütün mahlukatın duasını almak için ilim peşinde olanlardan olmak lazım. Karıncaya bile Allah ilham ediyor. Hayırlı şeyler yapanlara bütün mahlukat dua eder. Allah'ım her şeye hayırlı olan, herkese hayırlı olmaya çalışanlara ki bütün canlı cansız mahlukat, yeşil örtü bile nedir? Hep hayır için çalışan insanlar eliyle olmuştur. Onlar korumaya çalışıyorlar. Hayvanları da, insanları da, bitkileri de, ekolojik dengeyi de korumaya çalışıyorlar. Dolayısıyla onların dua etmeleri, kendi dilleriyle dua etmeleri, kendi lisanlarıyla dua etmeleri Allah'ın onlara bir ilhamıdır. Biz de diyoruz ya Allah hayırlı insanları, salih insanları namazda bile diyoruz değil mi? Namazda bile teşehhüd içerisinde Esselamu aleyna ve ala ibadillah salihin. Allah'ım bizim ve bütün salih kulların üzerine olsun Allah'ın selamı diyoruz. Evet, Peygamberimiz diyor ki ilim peşinde olan, ilim öğrenmek için çalışan insanların melekler o kadar hayranıdırlar, onları o kadar severler. Onların üzerine kanatlarını gererler, onların önlerine kanatlarını sererler. Allah Celle Celaluhu bizi de daima ilim irfan peşinde koşanlardan, ilme doymayanlardan, yaşayan ve yaşatanlardan, yani öğrendiğini hemen ilme dökmeye, yaşantıya dökmeye çalışanlardan ve güzel örnek olanlardan eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.